Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Y K S sınavında sıralama mı önemli yoksa puanınız mı önemli? Bunu detaylı olarak inceleyeceğiz. Ee, şimdi sizlerle beraber isterseniz başlayalım hemen arkadaşlar. Şimdi öncelikle arka-, arkadaşlar başarı sırası yani sıralama dediğimiz şey her adayın sınavdaki göreceli yerini gösterir. Kontenjanlar başarı sırasına göre olduğu için belirleyici bir faktördür sıralama arkadaşlar. Puan ise sınavın zorluk derecesine, test orta-, ortalamalarına ve standart sapmalara bağlı olarak her yıl değişiyor. Bu nedenle tek başına çok önemli değildir. Yani sizin için önemli olan şey arkadaşlar başarı sırasıdır. Eğer sizin başarı sıralamanız yüksekse sizin yerleşme ihtimaliniz, yani başarılı sıralamanız iyiyse yerleşme ihtimaliniz daha yüksektir. Biz misal, e, sonuçlar açıklandıktan sonra arkadaşlar tercih sürecine gireceğiz. Tercih verirken geçen senenin misal örnek veriyorum sınıf öğretmenliğinin puanına değil de, e, başarı sırasına bakacağız. A Üniversitesi'nin misal geçen sene taban, e, sıralamasına baktığımızda örnek veriyorum otuz binle yerleşme olmuşsa bizim de sıralamamız kaçsa ona göre, e, sıralama aralığı ortalamasına göre tercih vereceğiz. O dönem geldiğinde ne yapacağınızla ilgili detaylı bilgi zaten vereceğim. Şimdi sıralamayla, e, puan arasındaki, e, farkı bir örnekle anlatalım sizlere. Şimdi bakın burada örneğin arkadaşlar iki bin yirmi dörtte dört yüz seksen puanla on sekiz bin sıralamada yer alabilirken iki bin yirmi beşte dört yüz yetmiş puanla on beş bin sıralamada yer alabiliyorsunuz. Burada bakın dikkat ettiyseniz puanı dört yüz seksen, e, puanken on sekiz bin sıralamada ama iki yüz yetmiş bin puanken on beşinci sıralamaya geçebiliyorsun. Bu da sınavın zorluk derecesine göre, bu sıralamaların değişme sebebi sınavın zorluk derecesine göre arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle diyor. Hocam ben geçen sene puanım yüksekti ama yerleşemedim. Bu sene puanım geçen senekinden daha düşük olacak. Yerleşecek miyim? E, puanın düşük olsa dahi sıralaman iyiyse arkadaşlar geçen seneye göre yerleşme ihtimalin daha yüksektir. Aklınıza takılan başka bir soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.